Hiçbir şeyi satmayın, yerine koyamazsınız. Ve mümkünse de küçük küçük bir şeyler almaya çalışın. Bak şimdi burada bir yüz dolar var. Burada da yüz dolarlık altın var. bin dokuz yüz doksan, iki bin iki yılında, daha öncesine gitmeyeceğim. iki bin iki yılında hani malı olanın daha zenginleştiği, orta sınıfın eridiği bir döneme geliyoruz. Ama on beş yıllık, yirmi yıllık döneme baktım mı dolar on iki kat artmış. Bir şirket var. Yine Koç grubu şirket, ismini vermeyeyim, yedi yüz kat artmış.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyla yine sizlerle birlikteyiz. Tasarruf ve yatırım danışmanı Mert Başaran bizlerle birlikte olacak. Emlak mı alalım, arsa mı alalım diye çok sorular geliyor. Ben de tabii ki konunun uzmanı olarak Mert Başaran'ı stüdyoya davet ettim. Kendisi beni kırmadı. Teşekkür ediyorum. Mert Hocam hoş geldin.
Hoş buldum merhaba. Hiçbir şeyi satmayın, yerine koyamazsınız. Ve mümkünse de küçük küçük bir şeyler almaya çalışın. Benim bugün elime yüz dolar da geçse, bin dolar da geçse hemen giderim ya altın alırım ya bir şirketin hissesini alırım alabiliyorsam.
Borsa da bu konuda.
Tabii tabii borsada çok iyi. Abi sen büyük şirketleri aldın mı korkma. Ya bugün şimdi yatırım tavsiyesidir ama Koç grubu şirketlerini aldın mı? Ya bakıyorsun dolar bazı artmış ya. Hani oradan da örnek vereyim hadi.
Evet evet. Tabii uzun vadede düşüneceksin ama değil mi?
Abi uzun vadede düşün. Yarın sabah ama on beş yıllık yirmi yıllık döneme baktım mı dolar on iki kat artmış. Bir şirket var. Yine Koç grubu şirket, ismini vermeyeyim, yedi yüz kat artmış. İş Bankası grubu var bir tane şirket, ismini vermeyeyim, beş yüz kat artmış. Şimdi sen dolardan para kazandım zannederken
O tarafta malı götürüyorlar tabiri caizse.
ama malı olan malı götürür.
Malı olan götürüyor.
Bak mal alacaksınız. Küçük de olsa malın olsun kardeşim ya.
Yani zenginin daha fazla zenginleştiği sistem demek ne demek hocam? Yani, yani bu o dönemde miyiz şu an?
Kapitalist sistem demek işte abi. Kapitalist sistem böyle. O dönemdeyiz abi. Hatta daha da ileri gideyim. bin dokuz yüz seksen iki ile iki bin iki arasında, tamam mı? Ben o yüzden o döneme benziyoruz şu anda.
Hı hı.
Gidişat o döneme gidiyor. Oturdum. Kendi YouTube'umda da inceleyebilirler. bin dokuz yüz seksen iki iki bin iki arasını inceledim. O dönemde çünkü hep konuşanlar şunu konuşur hep. En çok parayı o dönemde yaptım. Ticaret yapanlar hep bunu der. Bak orta direkt biz bittik der.
Hı hı.
Fakirleştik der ama orta direkt dışındaki o ticaret yapana sor. Ne yaptıysak bin dokuz yüz seksen ile doksan arasında, doksan beş arasında yaptık der. O döneme geliyoruz. Yani malı olanın daha zenginleştiği, orta sınıfın eridiği bir döneme geliyoruz. İnşallah bu yeni ekonomi politikalarıyla biraz düzelir. Ama düzelmese bile biz en azından kendimizi koruyalım. Korumanın yolu da dolar değil, altın. Ya bana en çıldırdığım soru abi. Ya dolar mı altın mı? Ya böyle saçma soru olamaz ki ya.
Dolar tabii ki değil. Altın hem dolardan artış sağlıyor hem de farklı bir şey var yani.
Bravo ya. A, aynen. Ya aynen. Ya bak şöyle anlatayım son. Bak şimdi burada bir yüz dolar var. Burada da yüz dolarlık altın var. bin dokuz yüz doksan, iki bin iki yılında, daha öncesine gitmeyeceğim. iki bin iki yılında buraya yüz dolar koysaydın bugün yüz doların yüz dolar kardeşim. Bankadaki kasadaki yüz doların aynı.
Evet.
Faize koymadıysan, Eurobond'a koymadıysan, bunları bilmiyorsan. Ama bugün o gün yüz dolarlık altın aldıysan bugün yüz doların altı yüz yedi yüz dolar.
Evet.
Ya daha ne istiyorsunuz böyle bir şey varken bunu niye sorarsınız? Yani şey gibi düşünün. Bunun içinde kahve var şu anda. Adam bana diyor ki bu bardakta kahve var. Bunu böyle mi alayım? Yoksa sadece bardağı mı alayım? Niye sadece bardağı alıyorsun? Kahveli bardak da aynı. Yani altın dediğin şeyin içinde zaten dolar var.
Evet. Dolar var.
Hem dolar artarsa para kazanıyorsun, hem ons artarsa para kazanıyorsun.
On artarsa kazanıyor.
O yüzden çıldırıyorum. Anneme de çıldırıyorum. Annem de böyle hala gidiyor dolar alıyor dolar. Anne diyorum dolar alacaksın, sonra diyor ki E dolar hep altın, şey altın daha çok arttı, niye böyle oldu? E dedik sana diyorum. Çünkü bin altı yüz dolardan bin sekiz yüze çıkıyor.
Aynen öyle. Ons, ons bazında artış.
Ons artıyor arkadaşlar. Bugün ons iki bin ise on yıl sonra iki bin olmayacak. on, on yıl sonra dört bin olacak. üç bin olacak. üç bin beş yüz olacak.
Şimdi e, enflasyonun e, yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Bu dönem içerisinde artan ev fiyatları, kiralar, e, bunlar çok konuşuluyor. Gündemde e, kiracı çıktığı zaman aynı evi dokuz bin liraya verdiği evi yirmi bin liraya, otuz bin liraya kiralıyorlar.
Maalesef.
Şimdi bunun nasıl önüne geçebiliriz? Bu yeni politikalar diyoruz da belki bizi izleyen yetkililer de olabilir. Yeni politikada e, kiraların belki de stabil kalması için ne gibi adımlar atılabilir?
Kiranın stabil kalmasının bir tek yolu var arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, devletin konut yapması lazım. Her şeyi arz talep belirler. Yani şunu yapamazsınız diyorlar, öyle bir şey ama olmaz öyle. Ben kanun çıkarıyorum. yüzde yirmi beşin üzerine çıkarmayacağım. yüzde on üzerine. Bu uygulanabilir bir şey olmuyor. Birileri uyguluyor, birileri uygulamıyor. Kiracıyla kira, ev sahibi arasında kavgalar çıkıyor, huzur kaçıyor.
Ev, evet maalesef.
Yani gerçek ya da işte babam gelecek, amcam gelecek, davalar, mahkemeler doldu taştı. Dolayısıyla bu olmaz. İktisatta her şey e, arz talep dengesi üzerine kurulmuştur. Yapılacak tek şey devletin ivedi şekilde, acil şekilde iki tane şey yapması lazım. Bir, zaten ona uğraşıyorlar şu anda yapmaya. E, her şeyi İstanbul'a yüklemekten vazgeçeceğiz. Okullar burada, üniversiteler burada, fabrikalar burada, iş yerleri burada, borsacılar burada. Herkes olmaz. Amerika'da böyle bir şey yok. Avrupa'da böyle bir şey yok. Avrupa'da Berlin var, Köln var, Almanya'dan bahsedeyim. Münih var, Amerika'da Los Angeles var, İngiliz şey var, New York var, Austin, Texas var. Bizde her şey İstanbul'da. Üniversiteler Eskişehir'de olacak. Bilişimciler Konya'da olacak. Fabrikalar, oto, otomobilciler Bursa'da olacak. Ne bileyim, yan sanayiciler Sakarya'da olacak. İşte Bilecik'te bilmem ne olacak. Böyle fabrikaların, sanayinin, bilmem nenin dağıldığı şekilde olursa Ankara'yı şu an İstanbul'a getiriyoruz mesela Merkez Bankası.
Evet.
Onları getirmeyeceğiz. Ankara'yı tam tersine büyüteceğiz. Yani farklı farklı İstanbul'lar oluşturmadığımız sürece, İstanbul böyle göç aldığı sürece yabancılara vatandaşlık belli süre durması gerekecek. Böyle şeyler yapılmazsa, tam tersi yaparsak bu İstanbul hormonlu obez bir çocuk oldu, daha da fena olacak. Tamam mı?
Hı hı.
Hormonlu obez çocuk en sonunda çatlayacak, patlayacak. Zaten sadece para değil, yolda bir yere gidemiyoruz. Ya ben buraya gelirken bile iki saatimi aldı yani. Şuradan şuraya geldim. Yani.
Evet evet maalesef.
Bu yaşanacak hayat değil. Ya bak on yıl sonra değil, beş yıl sonra belki kontağı açacaksın. İşe gidemeden gün bitecek, tekrar evine geri döneceksin. Bu noktaya gidiyoruz arkadaşlar.
Böyle giderse durum o.
Dolayısıyla yapılacak şey bir, İstanbul dışında yeni yeni İstanbullar, şey her şeyi İstanbul'a koymamamız lazım. İyi bir planlama yapmamız lazım. Bu bir. İkincisi de acil ivedi İstanbul'un çeperlerinde TOKİ'nin fakir fukaraya, garip kurabaya, hiç evi olmayanlara çok düşük şekilde ev yapması lazım. Fiyatlı ev yap. Eskiden daha çoktu. Artık yok. Ama bunun daha çoğalması lazım.
Bunun için de devletin TOKİ'yi teşvik, teşvik etmesi lazım.
TOKİ, evet, evet.
Yani ücretsiz arsalar.
TOKİ şu anda ne yapıyor? TOKİ son yirmi yıldır ne yapıyor? Ya da on beş yıldır lüks konuta ev yapıyor.
Yöneldi, evet.
Ondan çıkması lazım. Hemen gidip şey yapması lazım. Bir de kentsel dönüşümü hızlandırması lazım devletin.
Hı hı.
O da çünkü deprem riski de çok var. Kentsel dönüşümü hızlandırması lazım. Bir de üzerine işte böyle arsa verecek devlet. Diyecek ki kardeşim burada ben arsayı sana bedava veriyorum. Arnavutköy'ün bir yerinde, Pendik'in bir yerinde, Kocaeli'nin bir yerinde, Çerkezköy'ün bir yerinde, yani İstanbul'un çeperlerinde bedava veriyorum bu arsayı sana.
Hı hı.
Sen buraya gideceksin, beş yüz bin lira ev yapacaksın. Bunu da otuz yıl vadeli bu adamlara taksitle vereceksin. Hiç evi olmayan, ailesinden de hiç kim evi olmayanla başlayacaksın bunu.
Hı
Hı hı. Çünkü öbür türlü anneye babaya evi oluyor.
Tabii.
Kimsenin evi olmayan ilk ona başlayıp orada bir yedi yüz bin kişiyi sen bir rahatlattığın zaman hem oy alacaksın, hem dua alacaksın, hem de ekonomi dengelenecek.
Onların da tabii ki kiraları da, diğer kiraları da stabil hale gelecek.
Herhalde canım, burada, o zaman adam orada oturacak, diyecek ki ben burada.
Sabit hale gelecek.
Ya bütün piyasa dengelenir arkadaşlar.
Dengelenir.
Yani ama arzı arttırmadan bunu yapmazsan fiyat çık. Ha, bunu ister misin mal sahibi olsan? Kapitalist sistemde mal sahipleri bunu ister mi? on tane evi olan, yirmi tane evi olan, yüz tane evi olan, apartmanı olan, hatta üç tane olan bizi seyreden Ayşe teyze ister mi? İşte orada soru işaretim var işte. Soru da orada başlıyor. Şu Etiler'de oturduğumuz yer üç tane dairesi olan teyze ister mi? Onu yapılabilir ama o da işte bu tarafa oy kaybı olur. Hep bunlar çok zor işler ama yapılması gereken bu ama işte
Ama her şey o değil ki şimdi baktım. Bir de şöyle bir şey var. Ee, şimdi birden fazla evi eve vergi diyoruz. Hemen çocuğun üstüne yapıyor. Hemen eşin dostun üstüne yapıyor. Yani bizde her şeyin bir kaçışı var.
her şeyin birkaçı var.
Bir de son günlerde şöyle bir karar çıktı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Memurlara kira desteği.
Hı hı.
Ben şahsen buna karşıyım. Neden karşıyım diye soracak olursanız. Memura kira desteği yaparsan eğer işçi sınıfını ezmiş olursun bir. Bir ikincisi kiraların, artan kiraların önüne geçemezsin. Ev sahibi diyecek ki nasıl olsa yarısını devlet veriyor.
Aynen öyle oluyor abi. Aynen öyle.
Yarısını devlet veriyor. yirmi mi? otuz vereyim, on beşini zaten devlet verecek diyecek. Bu sefer işçi sınıfı ezilecek. Şimdi e, buna yaman çelişki. Bir taraftan e, kiraların yüzde yirmi beşin üzerine çıkmasını istemiyoruz. Bir taraftan da memura destek vereceğim ben deyip işçi sınıfını eziyoruz.
Yani yani bu zaten dediğim gibi hani ben bunu bu arada haberim yok bundan, e, bilgim de yok.
Nasıl bir politika izlenebilir burada?
E, kaçırmışım demek ki. Ama böyle bir şey yapılıyorsa mantıklı değil. E, kimseye böyle bir şey yapmamak lazım.
Hı hı.
Onun yerine arzı arttırmak lazım.
Evet.
Tekrar söylüyorum. Onun yerine devlet ev yapacak ya. Yaptıracak. toki ya yapsa şu anda yani üç yüz bin beş yüz bin her yıl yapılsa. Türkiye'nin bakın İstanbul'un evlilik ve boşanmalardan dolayı ve genç nüfustan dolayı yıllık yedi yüz ile sekiz yüz bin konuta ihtiyacı var. Her sene.
Her sene.
Sen bunu bir şekilde sağlaman lazım. Bunu sen sağlarsan sana her şey piyasa normale döner. Biz o günleri de yaşadık. iki bin on beşte her zaman söylüyorum. Bir de iki binde başımıza geldi bu. O kadar çok ev vardı ki piyasada.
Hı hı.
Her yer beton dedikleri dönemde biz arıyorduk.
Dönemde.
Ne olur diyorduk otur. Evin aidatını ver otur ya. Kira istemiyorum diyorduk. Biz yaşadık bunları yani. Öyle dönemler de oldu. Arz arada çoğalır. O zaman da kiracı hak avantajlıdır. Ama şimdi arz kalmadı.
Avantajlı olur.
Acil arzı arttırmamız lazım. Her şey talep, yani arz demek malı, inşaatları çoğaltıp o bölgelerdeki insanlara ev sağlamamız lazım. Ama böyle giderse yakında insanlar şey olacak yani ben onu söylüyorum hani sadece Moda'da Nişantaşı'da olan şey nedir? Böyle hani yaşlı teyzeler böyle genç kızları, genç çocukları böyle eve alıyorlar, odalarını paylaşıyorlar. Yakında bu Türkiye'nin her yerine sirayet edecek. Bu ekonomi politikası ve bu ev politikası böyle devam ederse hani büyük ihtimalle benim annem bile şey diyecek, Mert ya bizim iki oda boşta bunları <laughs> çocuklara kiralıyorum. Artık öyle bir döneme gireceğiz gibi gözüküyor.
Kiralarım.
Hatta belki Airbnb ile <laughs> yani olacak şey değil. Bizim Türk aile yapımıza uygun değil ama geçinemiyor insanlar, şey yapacaklar ki yapanlar da var.
Ola, evet.
Bir odasını Airbnb ile falan verecek insanlar yani.
Olabilir.
Anladın mı? Bu gidişat böyle. Burada işte bunu çözmemiz lazım. Kolay değil ama maalesef.
Yani önemli olan arz talep dengesi diyorsunuz. Bu dengenin bir an önce de sağlanması.
Evet, talebi azaltmak lazım yabancıyı durdurarak.
Arzı da arttırmak lazım. İnşaatları ve projeleri çoğaltarak.
Yabancı durur mu Mert Hocam?
Durması gerekir ama durdurmuyorlar. Çünkü orada da çok güzel bir para var ama normalde durması lazım. Yani şu an bu vatandaşlık işini belli süre durdurmak lazım. Her açıdan çok zor bir şey. Yani zaten dünyada böyle bir şey yok.
Yani satış.
Yani bunu da söyleyeceğim. Hani hiçbir ülkede televizyonda falan söylüyorlar, İngiltere'de var falan. Hayır kardeşim. Hiçbir ülkede parayla vatandaşlık alamazsın. Bu rakama hiçbir yerde alamazsın da gelişmiş ülkelerin hiçbirinde alamazsın. O ülkelerde ev alırsın. Ev alırsan sana ikamet izni veriyorlar belli süre.
Vatandaşlık da değil ama.
Vatandaşlık sonra bakacağım senin tipine, karakterine, ülkeye uyuyor musun? Bizde öyle değil. Bizde adam alıyor evi, vatandaşlık alıyor, sonra da satabiliyor. Böyle bir şey olmaz. Bunun bir an önce değişmesi lazım. İşte bir sürü yanlışımız var. Hani nereden bakacağımızı <laughs> bilmiyorum. İnşallah düzelir bunlar yani.
Çok evet.
Ama düzelmezse e, bu da mesela fiyatları arttırıyor çünkü.
Evet.
Şimdi mesela şey diyen de var. Ya Mert abi bu fiyat arttırmaz. yüzde üç, yüzde dört diyorlar. Hayır. Bak yüzde bir bile olsa ki yüzde üç, dört çok büyük bir oran. Bu, bu yoklukta, arz eksikliğinde ama yüzde bir bile olsa ya sen evinin, bak başımıza geldi.
Evet.
Bir adamın biri diyor ki üç milyon dolar istiyorum. Zeytinburnu'nda mezarlığa bakan bir yere. Burası üç milyon etmez dedim. Eder dedi. Geçenlerde biri dedi yabancı birine sattı dedi. Ben de onu satacağım diye bekliyorum dedi. Şimdi bak bir kişi bile olsa o bir kişiyi bekliyor adam. Belki o bir kişi beş yıl daha gelmeyecek ama olsun sattı mı diyor. Benchmark oluşuyor buna. Ya buna şey deniyor hani rakam oluşmuş bir kez adamın kafasında. Dolayısıyla bu evet. çok sıkıntı. Bunu çözmek lazım. Bu yabancı işi biraz sıkıntı.
Bir başka çıkışta görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.